Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Galatasaray por la victoria, la han merecido.
İlk yarı özelinde bakacak olursak eğer aslında gole kadar belki de eşit şekilde giden bir maç vardı ama bizim gereksiz bir hatamız sonucu aslında oyuncularımızdan daha önce de zaten istemiştik bunu. Merkez bölgeye özellikle oyuncunun sırtında baskı varsa, rakip oyuncu yakınlarındaysa oynamamaları konusunda tabii ki böyle topları kaybettiğinizde de yeterli kalitesi olan rakipleriniz tabii ki bu fırsatları değerlendirip sizi cezalandırabiliyorlar. İkinci yarı özelinde baktığınızda yetmişinci dakikaya kadar aslında yine eşit giden bir maç vardı ve rakibimizin aslında bulduğu ilk golün öncesinde de bizim de değerlendiremediğimiz iki tane önemli gol fırsatımız vardı. Ama maalesef bunları değerlendirememiştik. yetmişinci dakikadan sonra biz de gol bulabilmek için, daha fazla öne çıkabilmek için dört dört iki sistemine geçtik. Tabii ki bu sisteme geçtiğinizde ve daha fazla öne gittiğinizde rakibinize de aynı şekilde boşluklar bırakabiliyorsunuz. Gol atma isteğiyle tabii ki. Daha sonrasında rakibimiz de bulduğu fırsatlardan bir tanesini değerlendirdi ve yine söylüyorum, hak ettikleri bir galibiyet aldılar.
Trezeguet sakatlanarak oyundan çıktı. Durumu nedir acaba? Ciddi bir problem var mı?
Pues tiene una costilla rota.
Kaburgasında kırık var.
Sorprendente que no se ha pitado falta en una situación donde le han roto una costilla.
Kaburgasında kırık oluşturabilecek bir pozisyonda faul bile çalınmaması da tabii ki de çok şaşırtıcı açıkçası. Öncelikle Trabzonspor taraftarlarının rahat olması gerektiğini söyleyebilirim.
No, pues puedo decir solamente que tenemos plan A, B y C.
Çünkü elimizde A planımız, B planımız, C planımız hepsi mevcut.
O sea, si no llega uno delantero, llegará otro.
Bir santrafor olmazsa başka bir santrafor aramıza katılacak.
Eh, por eso pueden estar tranquilos los aficionados de Trabzonspor.
Yine bu da kaliteli bir santrafor olacak. Dolayısıyla bir, bizim de zaten elimizde şu an on kişilik bir santrafor listesi var.
Nosotros vamos a fichar eh, un delantero de calidad que nos va a ayudar seguramente.
Ama şunu garanti edebilirim, kaliteli bir santrafor mutlaka yine aramıza katılacak.
¿Quién, quién lo va a hacer?
Bu konuda taraftarlarımız rahat olabilirler.
Pues vamos a ver. Hay una lista de diez.
Karşılaşma sonrasında Trabzonspor'dan Larsen bizlerle birlikte.
Larsen with us after the match.
Hoş geldiniz.
Welcome.
Ee, tabii bugün istenilen sonuç yok Trabzonspor adına.
So, of course, it wasn't the result you wanted for Trabzonspor, but independent of the result of the match last week in the first week against Antalyaspor, really good Trabzonspor, but you can play the football that you played last week in an away game.
Ee, belki skordan bağımsız da baktığımız zaman geçtiğimiz hafta e, ligin ilk maçında Antalyaspor maçında çok iyi bir Trabzonspor varken bugün deplasmanda geçtiğimiz haftaki oyunu çok da sahaya yansıtamadılar. Nasıl değerlendirecek bugünkü doksan dakikayı?
What do you want to say about what are your comments on the match today?
Yeah, of course, we started the, the season good at home last game, but uh, you cannot uh, compare this game to to away game against the, the champions of uh, last season. Of course, we came here to try to make it very difficult for them and also go for the victory, but uh, I think overall the game, it was not a game with so many chances and so on. Of course, they had some chances in the end of the game because we tried to push a little for the for the goal, but uh, yeah, overall, uh, it was not good enough a day to, to win the match.
Sezona içeride sizin de bahsettiğiniz gibi iyi bir galibiyetle başladık ama bu maçı bir önceki maçla karşılaştırmak çok mümkün değil aslında. Çünkü geçen sezonun şampiyonuna karşı deplasmanda oynuyorsunuz. Biz buraya gelirken rakibimize işini zorlaştırmak ve tabii ki de kazanmak adına buradaydık.
Tabii ki de bizim de pozisyonlarımız vardı, rakibin pozisyonları da vardı. Ancak tabii ki maçın son anlarında baktığınızda biz biraz daha öne çıktığımızda gol bulabilmek için rakibimiz o bulduğu fırsatı değerlendirdi. Belki bugün yeterli olamadı bizim galibiyet için mücadelemiz ama tabii ki biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık hep birlikte.
Teşekkür ediyoruz.
Thank you so much.
Teşekkürler. Karşılaşma sonrası Trabzonspor'dan Tekliç bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Welcome.
Öncelikle transferi de hayırlı olsun diyelim e, bu vesileyle de.
First of all, welcome to Trabzonspor also. And so today you played your first match with Trabzonspor.
E, bugün de ilk maçına da çıktı. E, tabii istenilen oyun yoktu.
Of course, this wasn't the result that we wanted.
Şüphesiz buradan üç puanla ayrılmak istiyordu Trabzonspor. Ancak olmadı.
Trabzonspor wanted to leave with a victory, but you couldn't.
Kendisi de oyuna sonradan girdi.
You entered in the second half.
Nasıl değerlendirecek bugünkü oyunu kendisinden dinleyebilir miyiz?
What do you want to say about the match? What do you quality about it?
Yes, thank you for welcome first. Uh, I cannot be happy with the result, but uh, I'm happy to be here. I'm happy to be the part uh, of this team, and uh, for sure we will be better in the next game. Uh, we have we have chance for the goal, score goal, but uh, we don't have lucky today, and uh, we will be better in the future.
Öncelikle iyi dileklerinize teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki sonuçtan mutlu olmamız bugün mümkün değil ama bu takımın bir parçası olmaktan, bu takımda olmaktan dolayı da gayet mutluyum. Bugün tabii ki bizim pozisyonlarımız da vardı. Golü bulabilecek pozisyonlarımız da vardı. Belki biraz şans eksikti bugün. Şans bizimle değildi bugün ama önümüzdeki maçta, sonraki maçta tabii ki bundan çok daha iyi bir ön ortaya koyacağımızı söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz. Evet, karşılaşma sonrasında Trabzonspor'dan Tekliç bizlerle birlikteydi. Aslında Trabzonspor Teknik Direktörü Nenad Bjelica bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Bugün e, Trabzonspor adına sürpriz bir sonuç var ki baktığımız zaman oyunun ilk yarısında bir e, geride yapılan pas kaybı sonrasında gelen bir gol var.
Bienvenido. Trabzonspor era un resultado que no esperaba Trabzonspor esto. En el primer tiempo les perdió un gol que tomamos después de perder la pelota cerca de la portería, después buscando por el gol, tomamos el segundo gol.
Sonrasında da e, tabii iki sıfırlık bir skor beraberliği ararken nasıl değerlendirecek hoca bugünkü doksan dakikalık mücadeleyi?
¿Qué piensa de no?
Bueno, primero felicitar a Galatasaray por la victoria. Creo que han sido superiores y han merecido esta victoria. Nosotros, pues, eh, primer tiempo eh, de un error innecesario. Eh, está muy claro que, que este tipo de balones no queremos jugar, especialmente cuando un jugador nuestro tiene al contrario detrás. Pero lo hemos jugado, de esa situación perdemos el balón y, y bueno, el Icardi tiene eh, suficiente calidad como para, para marcar. Luego hemos tenido más o menos buen control de juego. Eh, antes del gol alguna, alguna buena ocasión eh, para ponerse delante, pero eh, al final eh, en algún saque de, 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 de córner o alguna falta lateral podíamos sorprender, empatar. No pudo ser y al final eh, ellos marcan segundo, su segundo gol y ganan con todos los méritos. <clears throat>
Öncelikle rakibimiz Galatasaray'ı kutlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün daha iyilerdi ve hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Bunu ifade edebilirim aslında. Yediğimiz ilk golden bahsettiniz siz de. Gereksiz bir hata oldu. Çünkü bizim adımıza oyuncularla zaten yaptığımız konuşmalarda özellikle bu tür topları, özellikle merkez bölgede ve oyuncumuzun sırtında eğer rakip oyuncu varsa bu tür topları aslında çok istemediğimizi ifade etmiştik ama işte dediğim gibi gereksiz bir hata oldu ve sonucunda da kaybettiğimiz topla zaten rakibimiz de Icardi'nin tabii ki böyle topları gol yapabilecek yeterli kalitesi de var. Rakibimiz de bu fırsattan yararlanmış oldu bizim yaptığımız hatayla. Aslında yediğimiz gol öncesi de iyi fırsatlarımız vardı. Gol sonrasında da zaten biz de golü bulmaya çalıştık. Bir duran toptan, kornerden zaten yine gol bulabileceğimizi biliyorduk. Ama yine tekrarlıyorum, tabii ki rakibimiz hak ettiği bir galibiyet aldı. Onları kutluyoruz.
Teşekkür.
Maxi Gomez için İspanyol kulüple anlaşma sağlandı. Teknik direktör Nenad Bjelica liderliğinde kadro planlamasını yapan Trabzonspor'da bir ayrılık daha gerçekleşiyor. Sağ bek Serkan Asan'ı Süper Lig'in yeni takımı Pendikspor'a gönderen Bordo Mavililer, Maxi Gomez'i de İspanya'ya yolcu ediyor. Trabzonspor'a transfer olduğu ilk andan itibaren büyük beklentiler içerisine girilen ancak bir türlü istenilen seviyeye gelemeyen Uruguaylı santraforun gidişine onay çıkarken ayrılık için geri sayıma başlandı. Bordo Mavililer bir süredir oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen İspanya'nın Cadiz kulübünün yaptığı satın alma opsiyonlu kiralama teklifini kabul etti. Buradan alınacak olan kiralama bedeli kesinlik kazanmazken deneyimli futbolcunun maaşının İspanyol takımı tarafından ödeneceği belirtildi. Sabahın haberine göre Maxi Gomez İstanbul'dan İspanya'ya hareket edecek ve Cadiz için sağlık kontrollerine gidecek. Trabzonspor bu hamleyle birlikte maaş bütçesinde de ciddi bir düşüş sağlayacak. yirmi yedi yaşındaki Gomez, Trabzonspor'a geçtiğimiz sezon İspanyol ekibi Valencia'dan üç milyon euro bonservis bedeliyle katıldı. Beklentilerin altında bir performans gösteren oyuncu tüm kulvarlarda toplam otuz beş maçta ter döktü. Ağları yedi kez havalandıran Maxi Gomez arkadaşlarına altıda gol pası vererek yardımcı oldu. Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.